Bunun için üzgünüm. Şimdi neden bunu yapıyorum? Neyse, bunu bitirince şuna geçeceğim. Ne lan? Ha tamam. Arkadaşlar ben bunda biraz oynadım. Şunu geçtiğime göre, bunu geçemediğime göre. Neyse. Tamam. Lan. Hadi. Diyor ki Five Nights at Freddy's. Press the buttons. Check cameras. Survive until six A M. Let's go. Let's go. <laughs> Ölüyorum. Dun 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 dun. Buraları niye kontrol ediyorum? Burayla burayı kontrol etmem kadar. Seninle hiç uğraşamayacağım biliyor musun? Yuh. Bekle. Arkadaşlar, önceki videoda ne kadar korktuğumu biliyorsunuzdur. Korkmadığımı bilmiyorsanız daha şuraya koyarım, izlersiniz. Jink bam ba bar ba bum pam bam bam ba bar bara ba bum pam. Ha, ne hızlı lan bu. Da bir an olmadı. Ne haber? Bakma bana öyle. Bunların gittiği yeri biliyorum. Bu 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 bu. Buraya gitmiyor. Bu bu. Yok. Bu bu. Bu bu. Tamam. Ya yuh. Ha bir an oldu. Kapa. Ses. Ya yuh. <laughs> Ya yuh. Tamam burada. Burada. Abi çok fazla kullanmama gerek. <laughs> Zaten bu enerji harcıyor. Bakın. Bu hareket etmemiş. Bu hareket etmemiş. Bu hareket etmiş. Bu hareket etmiş. Lan? Bu burada. Nerede? Burada. Burada burada tamam. Ah. Şuna bir bakayım. Lan.
Aa. Şuna bakayım. Burada. Kimse yok. Ay. Aa, bu buraya gelmiş. Kapat. Oh. Bu burada. Diğeri. Aa, bu burada. Aa! Hayır. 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 Hayır, git. Hayır. Şunu aç. O gitti. Oh, tamam. Neden yaptım bilmiyorum. Lan abi şurada ya. Kapa. Kapa abi. Aç. Heh, tamam abi. Aa! Kapa. Aç. Bak. Bak bak. Bak. Tamam. Bak. Tamam hadi. Kapa. Hayır. Yapma. Dayanır. Dayanır abi. Aha bu. Dayanır abi. Dayanır. Dayanmalı abi. Dayanır. Abi kamerada bir şey harcıyorum. Bir dakika. Nerede bu? Aç. Ah.
Ha, bu ne? Of. Geliyor. Ah, sonunda. Ah. Uf. Abi. Hallettim. Bunu yapacağım. Sonra en sonki gece var. Ben bunu yapmayayım, direkt şuna geçsem olur mu? <laughs> Animatronik bu ne? Bir bakacağım abi. Sadece merakımdan bakıyorum. Şey kamerası ve saat ne? Bir müzik o kamera. Bir dakika lan. Close press buttons diyor. Check cameras diyor. Surviving <coughs> six M diyor. Check console. Konsola bak diyor. Müziği kamüşten şey yap diyor. Arkamda şey var diyor. Ben merak ettim. Oha, bu ne? Ventilation system, doors, report all. Bu hiç FNAF oyunda hiç lan.
Pizza time.
Oğlum, ödümü kopar. Kamüç, kamüç, kamüç. <laughs> Bunu kaldıracak değilim. Ondan <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz, ben bunu. Ya! Daha dayanamayacağım. Hadi görüşürüz.